Selamünaleyküm. <clears throat> Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizlere sorarsanız arkadaşlar, bugün benim mevlüdüm vardı. Evimde Kur'an okutacağımı söylemiştim. Okuttum arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Allah'ım tekrarını nasip etsin inşallah. Küçük bir kaza geçirdim bugün. Koluma şöyle bir bardak çay, hani çayı götürüyordum, doldurdum. Yani dengesini sağlayamadım çay. Yani nasıl oldu bilemiyorum. Şöyle dökülmesin dedim. Yeğenime dökülmesin dedim. Şöyle bir döküldü buradan aşağı. Yandım arkadaşlar. Çok sızlıyor. Yara mehleme falan sürdüm ama buralarım suluklandı yani böyle. Allah yanığı kimseye vermesin. Şuradan altım şu şekil yandı. Yanmadan istifade. Çok sızlıyor. O kadar sızlıyor ki sızlantısı beynime gidiyor böyle. Çok kötü. Ben de kalan bulaşıkları yıkayayım dedim. Çoğu makineye atıldı arkadaşlarım. Şimdi makine sonrası bunları da almayanları elimde yıkayacağım nasip olursa. Biraz yorgundum, uyudum arkadaşlarım. Sabah erken kalktım Kur'an'ım olduğu için. Uyuduktan sonra İncimi de uyuttum. Ben de dedim hani sabahleyin zor oluyor. Yani genelde mutfak temiz olunca daha bir iyi oluyor arkadaşlarım. Mutfağımı toplayayım dedim. Gelen ses arkadaşlar kombiden geliyor. Alışamadık tabii ki bu kombiye. İnsan bir kombiye alıştı mı değişik geliyor artık sesler.
Kızlar bulaşıkları yıkamışlardı, dizmişlerdi. Ama bizim burada su kesilmişti arkadaşlar. Koluma sıcak su övemiyorum. Çünkü sıcak su övdüğüm zaman o kadar yanma yapıyor ki sizlere anlatamam. Of, çok kötü. Nazara mı geldik diyelim, ne diyelim, su böreği açarken yaparken sarmamız falan harika olmuştu böyle. Yani süperdi. Böreğimiz de güzel olmuştu. Sadece azıcık tuzsuz olmuştu. Ben arkadaşlar genelde yemeği tuzsuz yaparım. Yani tuzlu yemeğim olduğunu pek bilmem yani ama tuzsuzdur muhakkak. Bir daha börek yaparsak biraz tuzunu fazla atmamız gerekmektedir. Öyle değerli dostlarım, arkadaşlarım. Ay, kolum çok yanıyor. Çok kötü, çok kötü. Tabii ki bardaklar tabaklardan daha çok olduğu için bardakların çoğunu elimde yıkayacağım arkadaşlarım. Makine almadı. Bugün burada salı pazarı vardı. Ben salı pazarına gidemedim. Yani her gün marketlerde her şey var arkadaşlarım. Organik ürünler de var her gün. Yani her yerde her şey alabiliyorsun yani. Eski durum yok artık. Allah'ın vücut sağlıklığı versin. Kimsenin burnunu kanatmasın. Diyorum ya, yanık o kadar kötü. Yani derdin hepsi kötü. Allah kimseye dert verip derman aratmasın değerli dostlarım. İnci Mihrem'i ablasıyla babaannesi biraz bugün parka götürdü. Canı sıkıldı İnci Mihre'nin. Mevlüt sonrası bir yarım saat götürdüler, geldi. Tabii ki yine de orada bensiz durmadı. Eve gelmek istemiş. Diyorum ona babaanneye gidelim diyorum. Bana diyor ki anneanne sen de gel gidelim diyor. Gitmek istiyor. Yalnız benim de olmamı istiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bana çok alıştı fazlasıyla.
Ben de ona çok alıştım. O olmayınca bir yerlerim eksik oluyor. Yani eksik hissediyorum. O duruma geldiğimi hissediyorum. Böyle. Dedim ya sizlere, bana yarama mehlem oldu. Dediğim gibi bugün de rahmetli ablamın ölüm yıl dönümüydü. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Rahmetli ablam ben büyüğüm demezdi. Her gün beni arardı. Her gün. Genelde iki kere aradığı da olabiliyordu yani. Çok arardı. İşte ne yapıyorsun? Hal hatırımı sorardı. Öyle birisiydi. Mekanı cennet olsun. Bizler memnunduk. Rabbim de memnun olsun inşallah. Günahları varsa Rabbim affeylesin. 3 yıl bitti ablam öleli. Ablamı kaybedeli. Anacığızım da ablamla anneciğizimin 35 gün arası var. Acımız çok büyük bizim. Yani benim daha birçok acım. Çünkü anne baba başka bir şey. Abla olsun. Yani yoklukta hissediyorsun kendini. Kolun kanadın kırık. Dediğim gibi İnci Mihre mehlem oldu benim bu acılarıma. İnci Mihre ile günü nasıl geçiriyorum, inan ki bilmiyorum değerli dostlarım, arkadaşlarım. Akşam nasıl oldu? Sabahleyin işte 9 gibi İnci Mihre kalkıyor. Şimdi 9'da kalkıyor arkadaşlar. <clears throat> Kalktıktan sonra kahvaltımızdı. Saat oluyor 11-12. Evimizde bir takım işlerimiz oluyor. Ufak tefek muhakkak oluyor. Çamaşırımız hiç eksik olmuyor İnci Mihre ile bizim.
Ben sürekli çamaşır yıkamayı da çok seviyorum. Yıkatmayı, yıkamayı. Şimdi kurutmamız var. Hani asma derdimiz yok. 2 ay oldu. Buraya da kurutma aldım arkadaşlarım. Allah herkese nasip etsin. En güzellerini nasip etsin. Boş verin. Bir daha mı dünyaya geleceksiniz? Alıyorsun makineden, kurutuyorsun, giyiyorsun. Boş verin. O ne olacak demeyin, alın. Alma imkanı olan alsın. Tavsiyem olur yani. Çünkü ben çok memnunum. İstanbul'da da var zaten bir yıldır. Önceden almadığıma çok pişmanım tabii ki. Keşke daha önceden alsaydım. Öyle değerli dostlarım. Çok bulaşığım yok ama dediğim gibi ben mutfakta çalışırken dağınık çalışıyorum. Huyum kurusun. İnci Mihre'min yastık minder dağıtma huyları var çiçeğimin. Ben yastıkları toplarım, İnci Mihre atar. Öyle birisi İnci Mihre. Seviyor yastıkla oynamayı, dağıtmayı. Çiçeğim. Yavrum anneanne diyor bana. İyileş diyor. Gelip elimi öpüyor. Canım benim, ağrım acım var dedikçe elimi öpüyor. O bile daha 2 yaşında bir şeyler anlıyor yani arkadaşlarım. Değerli dostlarım. Su böreğini de tavada pişirdim arkadaşlar. Tavada pişirince güzel oluyor. İyi pişiyor. Büyük tava almıştım. İstanbul'da vardı tava. Buraya da aldım. Ölüye diriye her şeye lazım arkadaşlar. Komşudan ne kadar alacaksın dediğim gibi. Komşudan bir şey almamaya bakıyorum. Yıkılsa bozulsa da almıyorum arkadaşlarım. Demiştim sizlere.
Allah her şeyi herkese kendine nasip etsin. Kimseye kimseye hiçbir şeyde <clears throat> nasip etmesin. Her şeyi kendine muhtaç etmesin yani diyorum. Kimsenin kimsenin malına, mülküne, hiçbir şeyine muhtaç etmesin. Ne verirse Rabbim kendine nasip etsin. Değerli arkadaşlarım. Çok bir bulaşıklarım kalmadı. Artık azalıyor. Komşumun arkadaşlar, yan komşum oluyor. Bal üretiyorlar kendileri. Bal yapmışlar. Allah'ım kabul etsin. Bana da getirdi bugün. Kendi imalatları. Çok güzel. Ellerine, emeklerine sağlık. Derler ya, değerli dostlarım, ev alma, komşu al. Komşu çok önemli. Benim yıllardır komşularım bunlar. Bu evi aldım alalı komşularımdır. Ben memnunum. Rabbim de memnun olsun inşallah. Bunu da Emine ablam köyden incir reçeli yapmış dün. O getirdi. Ne kadar güzel. Mis gibi. Köyün kuzinesinden, odunundan, dumanından, közünden mis gibi doğadan bir reçel. Ellerine, emeklerine sağlık ablacığımın. Her yıl bana verir. Muhakkak vermiştir, verir. Allah'ım kabul etsin. Allah'ım verdiklerini önüne getirsin.
Böyle arkadaşlarım. Dediğim gibi ev alma komşu al. Yani komşularımdan Allah razı olsun. Tabii ki herkesten komşu olmuyor. Yani komşuyu tanımak lazım. Alışveriş yapmak lazım. Görmek lazım. İyi günde kötü günde görmek lazım. Baktın gördün ne kadar komşu olursa olsun sana göre değil. Artık gerilemek lazım. Bundan sonra öyle arkadaşlarım, değerli dostlarım. Yani karar öyle. Herkesten komşu olmuyor. Herkesten arkadaş olmuyor. Öyle arkadaşlar. <coughs> Burada komşularım var. Abilerim, ablam var. Yeğenim var. Köylülerim var. Bayağı bir kalabalığız. Kalabalığız yani. İstanbul'da da öyle. Rüzgarlı Bahçe'de komşularım var. Aç kapıyı gidebileceğim komşularım var. Bana saygı duyuyorlar. Allah razı olsun. Beykoz'da da Soğuk Su'da da öyle. <coughs> Yani sevdiğim arkadaşlarım, komşularım. Yani dediğim gibi herkesten komşu olmuyor. Komşuyu tanıyıp görmek gerekir. Gez, gör. Ona göre şerbetini vermek gerekir arkadaşlar. Bundan sonra öyle bir kararım var. Nabzına göre adım atacaksın. İnsan insana kötü günde lazım. Muhtaç olduğu, ihtiyaç olduğu günde lazım. Ben öyle <clears throat> biliyorum, bilmiyorum artık. Öyle arkadaşlar, boş vermek gerekir bazı şeyleri.
Boş vermek gerekir, boş vermek gerekir. Kaç yıllık köylünü, komşunu tanıyamıyorsun arkadaşlarım. Ya bir yemeğe çıkacaksın, ya bir yolculuk yapacaksın. O şekilde tanıyorsun. Kimse kimseyi tanıyamaz. Asla. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Her şeyin hayırlısını versin. Hayırsız komşuyu, hayırsız hiçbir şey nasip etmesin. İyiyse yaklaştırsın, kötüyse uzaklaştırsın bu mübarek günlerde. İnsana birbiri yetiyor arkadaşlarım, yetiyor. Gerçekten. Birbiri yetiyor yani. Çoğa gerek yok. Bir de samimi arkadaşın oldu mu? Oh, değmeyin keyfe. <clears throat> Değmeyin keyfe arkadaşlar. Çoğa gerek yok. Çoğu zarar. Az olsun özden olsun. Halını derdini bilenden olsun. Sıcak suyu vurduğum zaman arkadaşlarım o kadar acıyor ki, sıcak ya. <coughs> Soğuk suyla durulayım. Oy, çok fena terledim. Akşam yeğenim geldi. Sarmayı sardık onunla birlikte. Yani ben yaprağını açtım, sardık derken içini yaptım. Yeğenim kalem gibi sardı. Süper sarıyor. Eline emeğine sağlık. Büyük gelinimiz, ben hamuru yoğurdum. Gelinimiz yufkayı açtı. Ben döşedim. Elimize emeğimize sağlık arkadaşlar.
Yeğenim geldi bugün. Sabahleyin Nuray yeğenim. Yani her şeyde o da yanımda var. Allah razı olsun. Bana hayır gelemem dememiştir. Demedi yani bugüne kadar. Ben geleli 3 ay bitti. Yeğenim şu şöyle desem tamam hala işimi halledip geliyorum der. Bugün o da kapılarımı süpürdü. Evimizin bahçesi büyük. Ön bahçesi var, bir de sağ bahçesi var. Büyük yani. Süpürülmeden olmuyor. Oradan buradan hep çöpler atıyorlar. Bir şeyler atıyor çoluk çocuk. Allah razı olsun. Yeğenim bunu temizledi oraları. Merdivenimi sildi bugün. Bana ait olan merdiveni. Burası tek daire arkadaşlarım. Kapıcımız bilmem vesaire bir şeyimiz yok. Biz kendi yağımızda kavruluyoruz yıllardır. Allah razı olsun komşularımdan. Mela teyzemiz var. Üst katta oturuyor. Selma ablamız var. Yine köylümüz. Kendileri şu an köyde. Rukiye teyzem var. İstanbul'da oturuyor. Kefken'deler. Oraya yerleştiler arkadaşlar. Kefken'e. Yoksa her yıl buraya geliyorlardı. Kefken'e ev yaptılar. Kefken'de duruyorlar. Değerli dostlarım. Gelecekler, doğalgaz döşeyecek onlar da. Sizlerden iyi olmasın. O kadar iyi bir yani yaşlıdır ama büyükle büyük, küçükle küçük. Ellerinden öpüyorum Rukiye teyzemin. Değeri biçilen birisi. Ahmet amca, Rukiye teyze. Onlar da bizim yan köylülerimiz oluyorlar. Dairemiz dediğim gibi yöneticisi şu bu yok. Biz kendi kendimize. Yeğenim dediğim gibi bugün benim kapımdan dışarıya kadar silmiş. Melia teyzeciğim de dedi bana canım bizim oradan aşağıda silersin gidene kadar arada dedi. Sileceğim. Geçen silmiştim. Epey oldu ama. Yani elime mi yapışacak? Vaktim olsa da büyüklere hürmet etmeyi yapabilsem arkadaşlarım.
Yarın biz de yaşlanacağız. Böyle kalınmayacak. Kimse bu şekil olmayacak. Ne oldum dememeli. Ne olacağız arkadaşlar? Bir nefesimiz var. Her şey her an olabilir. Felçli de kalabiliriz. Yatalak da kalabiliriz. Her şey bizler için. Kimse hiçbir şeyine güvenmesin. Ha, evimiz var derken arkadaşlarım, yani başımızı sokmaya elhamdülillah. Kimseye muhtaç olmayasılık bir mekanımız var. Çok şükür. Tabii <clears throat> kimler gelecek buralara? Kaç tane kişiler gelip gidecek? Bize mi kalacak? Hayır. Kimseye kalmaz. Herkes gelip geçici arkadaşlarım. İyilikten diğeri yalan. İyilikten diğeri yalan. Kim ne derse desin. Kimse malına mülküne güvenmesin. Kimse. Malda mülkte hiçbir şeyde gözüm yok. Sevdiklerim yok yanımda, sevdiklerim. Sevdiklerim yok. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Benim anamın babamın da vardı. Ablacığızımın da vardı. Hem emekliydi. Emeklisi de vardı. Allah her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Göremedi ablacığım. Az gördü. Tam günler görürüm derken felek başına vurdu. Yani hepimizin öyle bir günü var. Hepimizin. Dediğim gibi ne evli evine, ne köylü köyüne, ne arabası arabasına. Arabayı çağırınca her yerde araba var. Canımız sağ olsun. Yeter ki paramız olsun. Her şey yenirken yeniliyor arkadaşlar. Mesela ben çiçeğimle balık falan alıyorum. Tek başıma lezzeti bile yok. Ama bir yakınımın yanına gidince veya onlar gelince o kadar lezzetli oluyor ki, kalabalıkta yiyoruz çünkü arkadaşlar. Her şey kalabalıkta. Her şey mevsiminde güzel can dostlarım. Bilmiyorum, bu akşam sizin biraz başınızı ağrıttım. Öyle geldi içimden, konuşmak geldi. Dertleşmek geldi arkadaşlarım, değerli dostlarım. Sizleri seviyorum. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Bitiyor kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizlere abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.